Yepyeni bir deney videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Geçen bölüme 106.000 like geldi. Her zamanki gibi 80.000 istedim. 100.000'den daha fazla attınız. Çok teşekkür ederim. Bugün inanılmaz deneyler var. Gerçekten çok çok şaşıracaksınız. Yine Discord ekibimizle beraber toplandık. Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve aynı zamanda size mükemmel bir duyurum var. Arkadaşlar Nonolive'da 1. yılımı kutluyorum. Nonolive bunun üzerine çok güzel bir yayın tasarladı. 8 kişiye Brawl Pass alınacak. Tam 50.000 coins değerinde çanta dağıtılacak. Yani bu da 5000 lira falan ediyor. Aynı zamanda üye olmak için %90'lık bir indirim bize fırsat tanınacak. Bugün saat 2'de Nonolive'dayız. Gerçekten herkesi bekliyorum ya. Ali abi iki kişi oda kurun, sen hazırla spamla, yanındaki map'i değiştirsin, sen hazırda kalıyorsun, oyunun kitleniyor demiş. Tamam, deneyelim bakalım. Sürekli basıp çekiyorum, basıp çekiyorum, basıp çekiyorum. Ne oluyor?
Oldu oldu Ali abi oldu.
Ne oluyor?
Şimdi hazıra bas tekrar olmuyor. İptal olmuyor.
Aa, evet. Şu anda iptal olmuyor. Takım maçları 3 oyunculu bir takım gerektirir diyor. İptale bastığın zaman iptal olmuyor.
Şu an hiçbir şey yapamıyorsun. Oyun kilitlendi.
Oo, sevdim ha. Başta küçümsedim ama güzelmiş. Şu anda oyunu kilitledik değil mi?
Evet.
Oo, çok iyi, çok iyi. Hazır durumdayken kullanılamaz ama hazır değilim ben şu an. Ay, hazırım pardon. Ama iptal de edemiyorum. Bitti yani, oyun takıldı. Muhammed diyor ki Ali abi 0 kupa hesap ile güç liginin takımdakiler önersin. Sen tıkla oyun donuyor demiş. Bu sefer de oyunu donduruyoruz. Vay be. Arkadaşlar şu anda 0 kupalı bir hesaba girdik. Yani 450 kupa altıymış. Okey. Evet, 0 kupalı hesaptayız. Sait ve Berat yanımızda. Ne yapıyoruz şimdi?
Ali abi şimdi Sait sen güçlü öner.
Önerdi şu anda. Siz
Çık Sait.
Sen bekle Ali abi.
çıktınız.
Bir daha gir.
Ben şu anda güç ligine tıkladığım anda arkadaşlar bak ellerim falan filan kullanmıyorum şu anda. Diğer elimi de gördünüz. Bak oyundan attı. Niye burnumla kullandım? Çünkü elimle herhangi bir yere basmadığımı görmüş oldunuz. Enteresan. Güzel. Bu da güzeldi. Devam ediyoruz. İlker demiş ki Ali abi dostluk maçında birinci takıma 2 kişi geçsin. Üçüncü takıma takım istek atıp maça girsin. Sonra onu takıma alın. O kişi kayboluyor ama maça giremiyorsunuz. Bir kişiyi mi kaybediyoruz şu anda?
Evet.
Evet.
Oha, sihirbazlık.
Sihirbazlık.
<laughs> Ne yapıyoruz şimdi?
Ali abi istersen beni arkadaşlıkla bu hesapta.
Seni arkadaş ekliyorum.
Odaya davet etmek için.
Tamam, seni arkadaş ekledim. Okey.
Tamam çık Sait.
Çık sen de oradan Ali.
Kurdum dostluk maçı Sait odaya gel. Tamam şimdi Ali abi sen bana istek atıp maça gir.
Tamam, maça girdim.
Tamam seni kabul ettim şu an.
Tamam.
Aa, şu an.
Ben şu anda maçtayım ama maçı bitirmem gerekiyor.
Tamam öl şimdi. Tamam bekliyorum.
Evet, 3, 2, 1 ve şu anda maç bitti. Şimdi Berat ne yapacağız?
Tamam şimdi çıkış yap sen.
Tamam, çıkışımı yapıyorum şu anda.
Tamam. Şu an yok oldun sen.
Nasıl yok oldum?
Takımda yoksun şu an. Bot da kapanmıyor.
Nasıl bot kapanmıyor? Ne oluyor şimdi? Anlamadım ki ben olayı.
Sen şu an takımdasın ama takımda yoksun. Sadece Sait'le ben varım.
Evet.
Aa, doğru lan, bu ekran.
Görünmezsin şu an.
Burada ben...
Görünmezsin şu an.
Nasıl ya? Şu botun yerinde ben mi varım şu anda normalde? Sizde görünüyor mu peki?
Hayır.
Hayır.
Ben hazır verdim diyelim ki. Siz de verin.
Tamam biz de verdik. Bot kapanmıyor bu arada.
Aa,
Girdik maça.
Ben maç... Aa, yine oyundan
Oyun
Aa oyundan
attı.
çöktü.
attı.
Ha?
Beni de attı.
<laughs> Çok saçma. Abi sürekli oyundan atıyor. Bu da gerçekten arkadaşlar oyundan attı ya. Ben bir şey yapmadım yani. Enteresan. Sürekli oyundan atıyor ya.
Hala gözükmüyorsun hala abi. Odada mısın?
Evet hala odada.
Ben oyunun dışındayım şu anda. Giriyorum oyuna bakalım. <laughs> Siz bir daha hazır verin lan. Bir dakika.
Yine yoksun.
Hazır verin.
Yine Versay.
Hayır attı.
Yine attı.
Yine attım. Ben bu sefer yine bir şey yapmadım fark ettiyseniz. Okey. Devam edelim, geçelim. Ali abi iki kişi güç ligi açıp hazır versinler. Sen 0 kupa hesapla odaya girdiğin an hazır ver, 0 kupa hesapla güç ligine girebiliyorsun. Nasıl ya? Hadi yapalım. 0 kupa hesaba mı gireceğim?
Evet gir sıfır hesaba.
Okey.
Hayır bundan direkt maça gireceğiz bu kez.
Nasıl gireceğiz lan?
He.
0 kupa hesapla maça girilmez normalde.
Gireceğiz.
Tamam.
Ay şimdi normalde girmiyor biz gireceğiz.
Ne yapacağım şimdi? Berat'ın iddiasına göre 0 kupayla güç ligine girmem gerekiyormuş ama 4500'de gördüğünüz gibi güç ligi açılıyor. Ben şu anda sadece 24 kupayım. 3, 2, 1, bas. Tamam. Oh
Hop girdik.
Girdik.
be. Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şimdi bu önemli. Sıcak bölge. Okey. Tamam. Berat Orkan birini banla. Benim bir sürü karakterim var aslında.
Banladım şeyi.
Okey. 24 kupayla güçlü sıra benim seçme hakkım değil mi? Ben şu anda seçtim abi. Tamam seçtim.
Köşe.
Okey, burayı hallettik. Evet, maça girmememiz çok önemli arkadaşlar. Maça girmeyelim ki başkalarının oyununa etki etmeyelim. Bizim yüzümüzden başkaları kupa kaybetmesin, bir şey yapmasın falan filan. Sadece göstermiş olduk. 0 kupayla güç ligi ekranına girebiliyoruz yani. Enteresan. Evet tamam, devam edelim. Hala bir tane map var. Ben modları anlattım. Daryl suya ulti atarken cin çekerse değişik şeyler oluyor o map'te. Okey hadi.
Çok zor bu.
Aldım. Ya zor değil ya. Üf, Berat nereye zor? O kadar zor bir şey değil. Berat, Ali abi sana istek attım.
Evet.
Tamam geldim.
Sana istek attım.
Tamam geldim.
Eymen neredesin?
Çok kişi gerek yok aslında burada.
Eymen gel.
Ama beni çağır, ben merkezde.
Eymen de gelsin yeter.
Tamam bu kadar. Fazla da.
Tamam kapat botları yeter bu kadar.
Burada Ali abi Daryl alsa daha iyi olur. Tamam mı? Ali abi sen Daryl al.
Tamam ben Daryl alıyorum. Çok zor bir şey mi yapacağız?
Biz zor.
Ne yapacağız?
Çok zor.
Okey aldım. Yıldız gücü aksesuar var mı? Evet, burada önemli olan arkadaşlar Cin'in Daryl'ı çekebilmesi.
Oyundan atıyor.
Bir yerlerde çok değişik yerlere ışınlanacağız. Önce bu ulti kasayım. Bir dakika, birbirinizi öldürmeyin abi.
Sakin.
Ben şöyle duvara çaprazlamasına attım. Aa çekti. Güzel, ışınlandık.
Berat.
At oraya Sprout ultini.
Berat atsana.
Sprout ultini at.
Berat. Ne kadar yavaşsın Berat.
Diğer tarafa bir daha at. Abi zıplamayın zıplamayın. Diğer tarafa bir daha at. Bir daha at Sprout.
Kim zıplıyor?
Hadi abi. Vay be. Tek de yaptı. Bu oldu mu?
Hayır olmadı.
Hayalindeki ne oğlum ya? Tam hayalini gerçekleştirelim. Hadi bir daha gir. Evet, az önceki ben çok beğendim ama aslında az önceki değilmiş. Daha güzelmiş. Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar bir şey için. Atıyorum Emre, aynı şekilde atacağım. Attım. Aga.
Emre çekemedi.
Al bas bas at.
Aa ne oluyor lan? Bir dakika, ben de geliyorum yanınıza. Lan nereye geliyorum?
Evet öyle gelecek.
Geldim. Geldim lan.
Kapat burayı da.
Hop yukarı gitti.
Geldim, bir daha at.
Bitti.
Attım.
Aha, böyle daha iyiymiş hakikaten. Sevdim bunu. <laughs> Çok iyiydi. Cidden çok iyiydi ya. Geçelim abi. Mükemmel. Her yer su, kara olan yerleri Sproutlar kapatıyor. Daryl oradan oraya ışınlanıyor demiş. Bakalım bu nasılmış. Evet, yine aynı şey. Cin beni çekecek. Ben yine Daryl'ın ve Sprout'la beraber kapatacağız bir yerlere. Bakalım bu sefer ne olacak? Farklıymış. Ne kadar farklı olduğunu göreceğiz. Ultim doldu benim. Atıyorum. Attım. Çek beni.
Kapat.
Tamam, kırdım duvara.
Oldu.
Ne oluyor lan? Önümde ne var? Benim bir tane bir şey var.
Pelerin var. Benim şeyim
O
Ama
pelim.
ne? Aa, bir şey söyleyeceğim.
Güzel, evet.
Elimdeki neydi benim?
Hala benim kancamdı. Ultimin kancası.
Ultinin kancası. Oha.
Ben skin değiştireyim mi? Skin almayayım. Daha iyi gözüküyor.
Tamam, neyse, önemli değil ya. Oğlum ne oluyor? Çok değişik şeyler oluyor.
Aa, duvardayız lan Emir.
Neyse çık. Benim aklım karıştı bu deneyde. Çok iyiydi bu. Bir kod vermiş Mert 21 ve Ali abi gizemli kulüp demiş. Kodu direkt yazıyorum o zaman kulüplere. 9U22 GGV0. Okey, ara diyorum. Kulüp çıkmıyor. Ha, çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bir kulüp girdiğimiz zaman içine, evet, böyle bir kulüp çıktı önümüze. Kulübe baktığımız zaman hepsi 500 kupanın altında ve 45 karakteri var ve gördüğünüz gibi max. Evet, hepsi mi böyle? Hepsi böyle galiba. 10. sıradakine baktım, yine aynı şekilde.
Evet. Herkes böyle.
Evet, 10. sırada bak, galiba ben bunu bir yerden izlemiştim ya. Sanırım YBJ mi çekmişti bunu?
Evet. YBC çekmişti.
Aynen.
Evet. Herhalde evet.
Evet.
Okey, tamam. Gizemli, bayağı değişik bu kulüp. Okey. Tamam, anladım. Ali abi sen 18 yüklü Nita al, diğerleri 3360 canlı karakteriyle bir yük alsınlar, iç içe geçsinler. Sen onları bir kere ateşe, çok güzel bir şey oluyor. Okey, tamam, hadi deniyoruz. Evet, 3360 canlı karakterler Tick, Byron, Spike, B gibi karakterler. Arkadaşlarımız hep onlardan aldılar. Ben de Nita aldım, okey. Tamam, ben 18 yüküm. 4 tane bir yük.
Tamam.
Okey, şimdi ne yapıyorum ben?
İç içe geçelim biz.
Okey, bir kere vuruyorum değil mi?
Vur.
Vurdum. <laughs> Bir dakika ya. Oğlum bunları nasıl hesaplıyorsunuz ya?
111 oğlum.
Çok saçma. Mısra diyor ki bir blok içine Tick'in ultisini atın, sonra duvarın yanına yaklaşın, Tick'in ultisi patlıyor demiş. Oğlum Tick'in ultisi zaten patlar. Hazır verdik. Şu anda Lou da var aramızda. Tick'ler var. Evet, Lou'ların da işlevi çok önemli. Ben şuradaki alttaki duvarın tam ortasına falan kafamı atacağım ama önce ulti kasmam lazım. Beni öldürmeyin sakın.
Ulti.
Tamam. Kafamı atıyorum.
Tamam. Atıyorum ultiyi.
At, tamam. Okey.
Birisi geçsin.
Evet.
Oldu.
Duvarın arkasındayken Lou'nun ultisi duvarla beraber patlıyor ve diğer bütün herkese hasar veriyor. Enteresan. Bu da çok enteresan. Okey. Ali abi Frank çalıya ulti atarken Rosa ikinci aksesuar bassın, çalının rengi değişiyor demiş. Okey, tamam. Bunu sanki bir yerden hatırlıyorum ama yapalım bakalım. Evet, okey. Şimdi ben normal bir çalıyı patlatıyorum ve normal çalının altındaki renge bakacağız. Şu anda şurayı patlatıyorum.
Patlattım. Görmüş olduğunuz gibi sarı ve turuncu arası bir renk var. Okey. Evet, oradakini patlatacağım. Evet, atıyorum. Birisi aksesuar bastım Rosa'yla.
3'ten geriye say.
3, 2, 1.
Tamam.
Bastım. Evet. Şu anda aradaki farkı zaten görürsünüz çalıların arasında.
Bastık. Mor.
Biri mora çaldı, biri de turuncu. Evet. Okey. Farklı. Rosa'nın aksesuarı falan çimleri tamamen etkiliyormuş. Bunu da buradan görmüş olduk. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Ve bugün arkadaşlar saat 2'de Nonolive'a gelin. Birinci yılımızı Nonolive'da güzel güzel bir şekilde kutlayalım. Bekliyorum hepinizi. Açıklama kısmında linki var. Bu tarafta cezalı kutu açılımı videosu var. Gerçekten mükemmel bir videoydu. 2000 liradan fazla harcamışımdır herhalde. Gidip mutlaka izleyin. Rekor kırmış olabilirim. Burada da Laz Bunu Yap bölümü var. Mükemmel bir video ile gidip mutlaka izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.